Torpil mekanizmasını göstere göstere insanların gözüne sokuyorlar. Birinci sıradaki sorumlusu U B P, ikinci sıradaki sorumlusu C T P ve bu yükü bunlar mı düzeltecekler? Bu şartlar altında Cumhurbaşkanlığı Sayın Ersin Tatar'ın aday olmaması bile gerekiyordu. Bu arkadaşlar bu ülkenin bu halde olmasının en baş sorumlusudur. Bugün Kuzey Kıbrıs failed state'tir. Çökmüş bir devlettir. Sürpriz var diyorum çünkü toplumun yarısı bu iki adaya güvenmiyor. Benim oradaki tepkim Türkiye'ye değil, Türkiye'ye yalakalık yapma ihtiyacı duyan siyasilere, kahvaltısız okula giden çocukların sorumsuzluğu içerisinde olan bir Cumhurbaşkanlığı makamı olmaz olsun. Tatar'ın denizinde boğulmamak için tufan yılanına sarılmak istemiyoruz diyorlar. Böyle diyorlar. Cumhurbaşkanlığı makamı aslında toplum liderliği vasfıyla bizde önem kazanıyor ve bütün Cumhurbaşkanlığı seçimleri her kendi e, konjonktürü içerisinde bir referandum niteliği taşır. Toplumun o saate kadar biriktirdikleri veya biriktiremediklerinin e, muhasebesinin yapıldığı bir seçimdir. Evet, Cumhurbaşkanlığı bizde temsili bir rakam, e, makamdır. Toplum liderliği vasfıyla öne çıkar. Uyuşmazlığın dünya dengesinde bir sembolü haline gelmiştir veya çözümün bir sembolü haline gelmiştir. Ama içeride yaşananların da bir muhasebesinin yapıldığı seçimdir. Her e, milletvekilliği seçiminde iç siyaset konuşulur ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde de konuşulur. Neden? Çünkü bir muhasebe ihtiyacı duyulur. Bir ülkede insanlar eğer muhasebesini, yani matematiğini, muhasebesini ve bir yabancı dilini yitirmeye başladığında o memlekette asabiye duygusu, yani ortak kader birliği, dayanışma duygusu aşağıya inmiş demektir. Bizim bugün karşı karşıya olduğumuz asabiye dediğimiz kader birliği, soy akrabalık bağlarının bir amaç etrafında buluşması şu anda en düşük noktaya gelmiştir. Yani Kuzey Kıbrıs toprakları içerisinde bulunan insanlar kimliklerinin kaybolduğunu, kimliklerin yok edildiğini, burada devamlılık arz edecek bir siyasanın onları içermediğini, bırakın otantik Kıbrıslıların bu duygu ve düşüncelerde olmasını, buraya sonradan yerleşmiş göçmenlerimizin de bu çatı altında mutlu olmadıklarını, çocuklarının doğru düzgün eğitim almadıklarını, insanlarımızın doğru dürüst bir sağlık hizmeti alamadıklarını ve devletin bu yurttaşlar arasında kökenine bakılmaksızın ayrımcı bir devlet olduğunu söylüyorlar. Torpil mekanizmasını göstere göstere insanların gözüne sokuyorlar. Gençliği yurduna inancını kaybetmiş. Yani vatanseverlik duygusu yerlerde geziyor. elli yıl önce bu, bu böyle değildi. Dayanışma duygusu vardı. Kader birliği duygusu vardı. Bakınız bu siyasete. Şu anda bu ülkenin bu halde olmasının Birinci sorumluları Ulusal Birlik Partisi, ardından Cumhuriyetçi Türk Partisi. Kim yarışıyor diye gösteriliyor bu iki parti. Peki bu bütün çöküşü ahlaki olarak, ahlaki moral değerlerin çöküşünün birinci sıradaki sorumlusu U B P, ikinci sıradaki sorumlusu C T P ve bu yükü bunlar mı düzeltecekler? Bu ülkenin içinde bulunduğu bu sorunları bu arkadaşlar mı çözecek? Mümkün değil. Cumhurbaşkanlığı makamı aynı zamanda toplum liderliği makamıdır. Cumhurbaşkanlığı eğer benim söylediğim sorunlar baş gösteriyorsa, benim söylemiş olduğum çöküş yaşanıyorsa Cumhurbaşkanlığı icabında o makamdan istifa bile etmesini bilmelidir. Gidip Bakanlar Kurulu'nda yüzlerine vurması lazımdır. Torpili, adaletsizliği, gençlerin bu ülkeden kaçışını, kadınlarımızın ayrımcılık altında buluşmasını, devlet, devlet liselerinde, devlet ilkokullarında okullara aç giden bebelerin, kahvaltısız okula giden çocukların sorumsuzluğu içerisinde olan bir Cumhurbaşkanlığı makamı olmaz olsun. Öyle bir Cumhurbaşkanlığına bizim ihtiyacımız yoktur. Bu ahalinin her bir ferdinin her bir sıkıntısına dahil olabilecek bir toplum liderliğinden söz ediyoruz. Yok bu ülkede çökecek altı milyon dolar her ay yakıt parası gelecek. Onu iç edecek bir yürütme olacak yüzde on on beşini ve her ay memleketi zehirleyecek ve hala bu ülkede on bir ay elektrik enerjisi üretilebilecek bir güneşi olacak ve biz bunu seyredeceğiz ve bu, bu orta oyununu seyretmeye devam edeceğiz. Ve bunun adına da seçim diyecekler değil mi? Mümkün değil efendim, mümkün değil. Bu şartlar altında Cumhurbaşkanlığı Sayın Ersin Tatar'ın aday olmaması bile gerekiyordu. Tufan Erhürman da başbakanlık yaptı. Onun da aslında vasfına baktığımızda, yakından bakıldığında onun da yürüttüğü başbakanlığa karşı çok büyük soru işaretleri olan bir dönem geçirilmiştir. Dolayısıyla halkımız bunları kolay unutuyor. Çünkü basın da bu iki aday arasında geçsin diye seçim bütün canlarını veriyorlar. Halbuki toplumun yüzde kırk beş ellisi, yani yarısı bu iki adaya güvenmiyor. Bisikletiyle hareket eden bir insan olduğum için çok rahat insanlarla temas ediyorum. Ve görüyorum ki insanlar diyor ki bunlar ülkenin en basit sorununu çözememiş, en basit meselesine el atamamış. Bu ülkenin e, efendime söyleyeyim her işini Türkiye'ye yaptırmaya kalkan, Türkiye'den ille de parasını bulmaya çalışan, halbuki kendisinin bu toplumdan topladığı vergileri veya toplamadığı, ayrımcılık yaparak almak istemediği vergilerle bu ülke refah içerisinde olabilir. Yapmıyorlar. Yapmamalarının nedeni bu halka e, karşı hiçbir sadakat duygularının olmamasından bu kaynaklanıyor. Bugün de baktığımızda bu kardeşlerimizin yapmış olduğu propagandaların hiçbirisi reel değil. Benim söylediğim her şey reeldir. Bu arkadaşlar bu ülkenin bu halde olmasının en baş sorumlusudur. Bugün İster federasyon deyin, ister iki devletlilik deyin, ne derseniz deyin. Bugün Kuzey Kıbrıs failed state'tir. Çökmüş bir devlettir. Türkiye'den kes yapıştır, copy paste e, hükümet programları yapıyorlar veya bakanlık programları yapıyorlar ve çevre programı yapıyorlar veya sayı ne yaparlarsa yapıyorlar. Hep copy paste. Bütün hayatları copy paste üzerine giden bir siyaset anlayışının Cumhurbaşkanlığı makamında yapacağı ne? Copy paste yapacak. Yani dolayısıyla e, basın da buna çanak tutuyor. Ben sürpriz var diyorum. Çünkü toplumun yarısı bu iki adaya güvenmiyor. Ne ona ne ötekine. Ne diyorlar biliyor musunuz? Bak halkın içinden söylüyorum. Tatar'ın denizinde boğulmamak için tufan yılanına sarılmak istemiyoruz diyorlar. Bak böyle diyorlar.
Yani ikisi arasında da bir tercih yapacak durumda değil halk diyorsunuz.
Evet, halkın yarısı bu durumda. Çünkü bu siyasetler bütün sınavlardan başarısız olmuştur.
Bu seçime dair görüşünüz Türkiye'ye biat mı edeceğimizin yoksa uluslararası hukuka döneceğimiz yani ya da döneceğimizin mi seçimi? Bu ikisi arasında bir seçim aslında olarak görüyorsunuz siz Cumhurbaşkanlığı seçimini. Tüm meselemiz bu mudur?
Düşünün. Seçildim. Üç gün sonra Hristodulidis'i katım kravatımla ve bisikletimle on kilometre gideceğimi düşünün. Orada zaten Kıbrıs o gün değişmeye başlayacak. B B C'si, C N N'i, her şey international, her şey, herkes orada olacak. Ne oldu bu Kıbrıs'a diye. Türkiye konusuna gelelim. Türkiye ile ilgili benim burada söylediğim, halkın da çıplak bir şekilde gördüğü, saygınlığını yitirmiş bir cumhurbaşkanlığı dönemi geçirildi. Benim tefsüz etmek istediğim Türkiye ile K K D C ilişkilerini e, yok etmek değil ki. Türkiye ile K K D C ilişkilerini veya Kıbrıslı Türkler ile Türkiye'nin ilişkilerini saygın bir temele oturtmak, kendi kendisine yeten bir Kuzey Kıbrıs yaratmak, demokrasisinden, siyasetçisinin halkına duyduğu sadakattan e, yüksek oranda tatmin olan bir Kuzey Kıbrıs yaratmak. Buna kim ne niye itiraz etsin ki? Kıbrıslı Türklerin bugün en büyük güvenlik sorunu nedir? Cumhurbaşkanlarıdır. Böyle bir şey olabilir mi? Türk Kuzey Kıbrıs'ta en büyük güvenlik sorunu Rumlardan önce Ersin Tatar'ın görev süresinde yaptıkları güvenlik sorunu haline geliyor. Niye? Çünkü bakınız, emlak konusu, kapılar konusu ve buna benzer birçok sorun bizim basiretsizliğimiz yüzünden ortaya çıkıyor. O biattan kastım bu. Siz kendi toprağınızda, kendi ülkenizde otonomisini Türkiye'nin garantörlüğünde, Birleşik Krallığın ve Yunanistan'ın garantörlüğünde bizi müstemleke sürecinden çıkaran, müstemlekelikten çıkaran elli dokuz altmış anlaşmalarına atıf yapmanın kime ne zararı olur? Bu, bunlar bizim Bu, bunlar kolektif haklarımız. Dünyaya gideceğimiz yerin basamakları orada. Hukuki temel orada. Bunları konuşacağız tabii. Çünkü bizi o antlaşmalar elli dokuz altmış Menderes zorluğun altına imza attı. Doktor Küçük'ün altına imza attı. Bu antlaşmalar bizim hukuki kişiliğimizi gösteriyor. Birleşmiş Milletler'e üye olan halk olduğumuzu gösteriyor. Bunlara yüzümüzü döneceğiz ve arkamıza alacağız bu gücü. Almak zorundayız. Bunları yok sayan bir anlayışla, bunları efendim görmezlikten gelen bir anlayışla bu ülke daha nereye gidecek? Türkiye'nin çıkarları da bu antlaşmalara efendim garantörlük statüsünde sahip çıkmaktan geçiyor. Bugün Larnaka'da, Limasol'da, Baf'taki doğalgazdan e, Kıbrıslı Türkler bu antlaşmalara sahip çıkmadıklarında haklarını oraya bırakmış olmayacaklar mı? Kıbrıs Cumhuriyeti'ni hükümet olarak tanımış olan dört Mart bin dokuz yüz altmış dört yüz seksen altı sayılı karar ile ortaya konmuş olan bu mevcut hükümeti tanıyan o karara bizler de oy verdik. Biz halbuki o hakları talep edersek, Birleşmiş Milletler'in buradaki statüsünü tartışmaya açar isek, Kıbrıs Rum egemenleri içerisinde bu antlaşmaların sanki kendileri için yapılmış hassasiyetini uluslararası toplum nezdinde kırmaya başlarız. Biz Kıbrıslı Türklerin orijinalliğini, orijinalitesini, meşruiyetini sağlayan o uluslararası hukukun üzerine ayağımızı basmadığımızda orada efendim kendimizi uzaylı gibi hissetmeye başlıyoruz. Egemenlik diye yerden yere kendini atan insanların nüfusunu her artırdığı kişiyle bu egemenliği paylaştığını görüyoruz. Bundan ötürü ben diyorum ki nüfusumuzu artırırken kıskanç olalım. Bundan dolayı ben diyorum ki nüfus sayımı yapacağım uluslararası gözlemciler nezdinde ve moratorium ilan edeceğim yeni bir nüfus, bir antlaşma, ateşkes antlaşmasının dışında yeni bir antlaşma yapılıncaya kadar yeni nüfus alınmamasını sağlamak lazım. Türkiye'ye rağmen diye bir şey yok. Halka rağmen Ersin Tatar bu işleri nasıl yaptıdır soru. Doğru soru budur. Çünkü yıkımı yaratan U B P'dir, Ersin Tatar'dır. Bir önceki evrede C T P'dir ve sairleridir. O küçükleri saymıyorum bile. Bugünkü yarış benim gördüğüm gerek sol taraf dedikleri, gerek sağ taraf dedikleri, onlar da ne kadar soldadırlar. Nüfusun içerisinde yoksullaşanlar belli. Sokakta gezen arabalara baktığımızda nasıl bir zenginleşme içerisinde belli bir kesimin olduğu ortada. Ama öte taraftan emekli olmuş, yaşını başına almış insanları çeşitli kamu kuruluşlarında veya kamu nitelikli kuruluşlarda, kooperatiflerde ikinci iş olarak çalıştırıyorsunuz. Bu anlayışa hem C T P'de var hem U B P'de var.
Yani bu ahlaksızlıklar, bu ahlaksız tavırlar, bu moral değerlerini aşağıya savunmanın neresi demokrasi? Empati duygusunu adeta firara çıkarmış bir siyaset anlayışının hala bugün tepede dövüştüklerini söylemek yüzde elliye hakarettir. İnsanlar gondoraya yemiyorlar. Kıbrıs'ta güzel bir laftır. Gondoraya yemiyor ahali. Bu siyasetçi tipi istismarcıdır, sömürgendir. Neyi istismar eder? Birisi Türkiye'yi anavatan diyerek istismar eder. Türkiye'yi istismar etmenin yanında bir de barışı ve çözümü istismar edenler var. Bu istismarcılar halkın duygularını istismar ediyor. Bu ülkedeki kimliğimizin oturduğu esas nüve ailelerdir, aile değerleridir. Aile değerlerini hiçe sayan bu siyaset anlayışı, ister solda olsun ister sağda olsun, bu siyaset anlayışı ahlaksızlıktır. Bu siyaset anlayışı halkın kendi e, hakkı olan doğru dürüst bir yolda arabasını kullanma, efendime söyleyeyim düzgün bir eğitim hakkını elde etme, düzgün bir sağlık hizmetinden faydalanma, bu halkın aileden kaynaklanan ve bu devletten kaynaklanan dolayısıyla haklarını rencide etmektir, yok etmektir. Bu halkı üretimden koparan bu anlayışlardır. Bu anlayışlar bizi bugün bir yalakalık sistemine getirmiş durumdadır. Bu da Kıbrıslı Türklerin ister solda olsun ister sağda olsun en büyük güvenlik açığıdır. Ve bu anlayışları biz aslında referanduma götürüyoruz. Bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu isimler değil, benim söylediğim bu değerlerle karşısında bulunan bu değerler arasındadır. Yani değersizlik, ahlaki çöküş, eğitimdeki sefalet, yoksulluk, asgari ücretteki farklılaşmalar, çocuklara verilen eğitimdeki farklılaşmalarla benim söylediğim o özlenen Kıbrıs kimliğini savunan, kendi kendini idare eden arasındadır. Bu bir referandumdur. Ersin Tatar'la Tufan Erhürman arasında bir yarış değil. Mehmet Hasgüler'in temsil ettiği halka sadakat, kendi kararını kendi veren, anavatanım Kıbrıs'tır diyen anlayışla bu tarafta olan biatçı kültüre ait bir anlayıştır. Türkiye ile alakası yoktur bunun.
Yani halk anlayışınız
Halkı merkeze alan, halkın ihtiyaçlarını merkeze alan bir siyasetten söz ediyoruz. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs'ın Kıbrıs sorunu konusunda ideal olan, ideali söylüyorum ve ben bunu yapmak istiyorum. Halkımız bana yetki verdiği takdirde bu söylediklerim hukuki müktesebat, öbür tarafta realiteler, hukuki müktesebattan elli dokuz altmış Londra ve Zürih anlaşmalarından bahsediyorum. O bizim hareket noktamız. Onun üzerine ayaklarımızı basmamız gerekiyor. Türkiye'nin hak ve çıkarları burada Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarıyla çatışmaz, çakışır. Dolayısıyla biz sahada yaşayan ve bir biçimde, bir biçimde Sancak Beyi olarak burada duran Kıbrıs Türkleri muktesebatında, iradesinde Kıbrıs Cumhuriyeti ile ilgili haklarını talep eder ve aynı şekilde federasyon tezi bir Türk tezi olarak onu amalgame eder ve onun mücadelesini verir ise önümüzde duran Maraş konusunda, Maraş konusunu bugün ben hemen açmak istiyorum. Seçildiğim takdirde ilk sahiplerine vererek B M denetiminde, Kıbrıs Türklerin kontrolünde bir açılım yapmak istiyorum. Ve bu bütün bu mal mülk rejiminde geldiğimiz bütün noktaları alabora edecek bir girişimdir. Ve bu konuda e, tedirginlik içerisinde olan halkımızın da e, biz seçildiğimiz takdirde buna el atacağımızı ve bunu düzgün diplomasiyle, etkili diplomasiyle, kaçarak değil masaya giderek ve çözüm üreterek ve meseleyi sadece Maraş düzleminde ele almadan Maraş'ın Kıbrıs'ta hayal ettiğimiz o büyük resmi, büyük fotoğrafı Maraş'ı merkeze koyarak bir turnusol kağıdı haline getirerek bir çözümün merkezi haline getirebiliriz. Benim önerilerim son derece yerindedir ve biz nakış gibi işlememiz lazım. Kendi hak ve hukukumuzu, doğalgaz konusundaki ulusal çıkarlarımızı, Kıbrıs'ın bütün taşları üzerindeki hakkımızı ancak mal mülk konusunda adalet sağlar ve kendi hukukumuza bu adalet çerçevesinde kendi muktesebatımıza elli dokuz altmış anlaşmaları Kıbrıslı Türklerin Lozan'ıdır.
Peki bunlara rağmen o haklar
Onun dışındaki, bunun dışındaki, bunun dışındaki bütün talepler Sevr manasına gelir. Kıbrıslı Türkler burada bayrağı yukarıya çekmek isterse elli dokuz altmış anlaşmaları Lozan gibi bayraklaştırmazsa asla burada kalıcı olamaz. Gelip geçicidir. Dolayısıyla benim görevim Türkiye'yi, Türkiye'nin liderisini ikna etmektir ve buna hazırım, ikna edebilirim.
buna ikna et.
Elimizdeki her türlü fırsatı ortadan kaldıran, halkına çalışmayan, adeta karşıdaki toplumun egemenlerine çalışan bir siyasa izliyorlar. Dolayısıyla bunun adına da egemenlik diyorlar. Hayır arkadaş, sen halkına sadakat gösterirsen, halkının çıkarlarını yukarıya çekmeye çalışırsan ve çöken bu devletin ayakta durması gerektiğini yanlış atamaya, partizanca atamaya dur diyemezsen, hatta senin partinin sonuncusu geleni alıp başbakan adayı olarak atarsan, öyle Cumhurbaşkanlığı çöpe atarlar. Öyle Cumhurbaşkanlığına selam vermezler. Dolayısıyla yaşadığımız süreç bu. Bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Bu, bu hataları yapanları bir bilanço halinde halkın önüne koyup halkın bunların aynı tarafta olduklarını, bizim ise halkın yanında olduğumuzu, halkın çıkarları bizim elimizde gösterdiğimiz, aklımızla gösterdiğimiz, yol olarak çizdiğimiz, moral değerleri olarak yükselttiğimiz bu ahlaki değerleri yeniden yeşertmekten geçer. Halk ahlaki değerleri savunanlarla, ailevi değerleri savunanlarla, bu ülkedeki kazanılmış hakları savunanlarla kazanılmış hakları yok etmek arasındadır bu seçim. Bu seçim yoksulları, ezilenleri, efendim fasit daire halinde yoksul olan bir ailenin çocuğunu bir şekilde okuyamaz duruma getiren ve bu eğitimi sürdürmekte olan bu anlayışlarla bunları savunan anlayışlar arasındadır seçim. Uluslararası hukuku savunanla savunmayan arasındaki bir seçimdir. Bu bir referandumdur. Bundan ötürü bana kalkıp şunu böyle yapacağız, bunu hikaye onlar. Bugüne kadar yapmadınız ve halkın beklediği sadakat duygusunu, halkın sonuna kadar içinde olduğu meselelere çözüm üretmeyi göstermediğiniz sürece, ki gösteremediniz, gösteremezsiniz. Çünkü siz e, burada size verilen sahada oynama göreviyle mükellefsiniz. Size bir oyuncak verilmiş Kuzey Kıbrıs. Türkiye'de buna sözleşmelerle karışmıyor. Siz de Türkiye'ye ikide bir anavatan diyerek e, gönlünü aldınız. Zaten Türkiye'nin de çok ihtiyacı vardı sizin o açıklamalarınıza. Türkiye'nin ihtiyacı olan bence burada müreffeh, demokratik, kendi değerlerini yukarıda duran ve dünyayla bütünleşmek isteyen bir Kıbrıs Türk toplumu Türkiye'nin çıkarınadır. Bunu Kıbrıs Türkleri de biliyor, Türkiye'nin gayri ekseriyeti de biliyor. Dolayısıyla ben bu göreve adayım ve halkımız bu partileri cezalandıracağı, kendi menfaatini olmayan, kendi çıkarlarına uygun davranmayan, efendim e, patronaj sistemini uygulayıp ayrımcılık yapan, torpili yükselten, liyakata dikkat etmeyen, toplumun çıkarlarını savunmayan, toplumun kolektif haklarını savunmayan bu siyaseti mahkum edeceğini düşünüyorum. Bu referandum olduğunu söylüyoruz ve bu referandum uluslararası topluma e, ayak atma referandumudur. Türkiye, Kıbrıslı Türklerin e, elli dokuz altmış Anlaşması'nda sadece garantörü değil, kardeşlik bağlarıyla bağlı olduğumuz bir coğrafyadır. Hepimizin bir şekilde orayla kalp bağı, gönül bağı çok derindir. Dolayısıyla Türkiye'nin burada her ne kadar nüfusu bozulmuşsa, nüfusunu, dilini bilmeyen, kültürünü bilmeyen yüzde onu bu anlayışlar vatandaş yapıp ülkeye çakmışsa da, yani egemenliğimizi başka başka e, gruplarla, kimseye karşı değiliz ama kendi ülkemiz konusunda da yani e, duyarlıyız, milliyiz ve yerliyiz. Ben e, kuzeyden güneye bütün kapıları açacağım seçildikten sonra.
Sınır kalmayacak. Sınır olmayacak. Ne olacak bakalım. Bunu da yapacağım.
Yani tek taraflı olarak, tek taraflı olarak
Böyle vaat vermiyorum boş. Tek taraflı olarak. Evet. Bu sınırları açacağım.
karşıda o sınırla tekrar e, bariyerle karşılaştıklarında
Nüfusu sayacağım, nüfusu sayacağım, nüfusu sayacağım. Nüfusun içerisinde şeyleri tespit edeceğim. Yasa dışılarını, onları sınır dışı edeceğim. Buradaki herkese o sınırları açacağım. Bakalım ne olacak. Ve çözüm istiyorum. Bu ada küçük. Kaynakları belli, topografyası belli, iklimi belli. Efendim e, suyu belli. Anadolu'dan su getirildi. Ve e, yeni kaynaklar aramıyoruz. Halbuki tek bir kaynağa bağlı olmamak lazım. Biz bu ülkede e, eğitimde, sosyal hayatta yaşanmakta olan sefaletlerle ilgili halka merhem olmaya geliyoruz. Halkın vicdanındaki yerimizin ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Beni herkes tanır. Göçmenler de bilir, yerliler de bilir. Benim, ben halkın vicdanına bırakıyorum bu meseleleri ve biz bunların hepsini çözeceğiz. Bunlarla ilgili, yani bu büyük sorunlarla ilgili bütün projelerimiz hazırdır. Ekibimiz Kafkasya'dan Japonya'ya kadar çok geniş bir ekibimiz vardır. Kıbrıs'ın içinde de vardır. Ve güçlü bir ekiple meseleleri çözmeye adayız. Lütfen halkımız bunu sadece bir cumhurbaşkanlığı değil, bir e, toplum liderliği seçimi, bir cumhurbaşkanlığı muavinliği seçimi ve bir referandum olarak görsün. İyi yönetemeyenler kötü yöneticilerle iyi yönetmeye aday olanlar arasındaki bir seçimdir. Bu U B P C T P arasında bir seçim değildir. Bunlar zaten o patronaj sisteminin asli unsurlarıdır. Bu patronaj sisteminin asli unsurlarıyla yeni seslere, toplumun içinde denize düşen yılana mı sarılalım diyen anlayışlara biz diyoruz hayır. Biz can kurtaranız. Biz buradayız, hazırız ve bu gemiyi taşlara, kayalara vurdurmadan uluslararası hukukun bize açmış olduğu yolda ne gerekirse onu yapacağız. Elimizde olanlar bellidir. Türkiye'yi de ikna etmemiz gerekiyor. Eğri siyasetçilerden kurtulma seçimidir bu. Halkımız bunu bilmeli ve bir gün dahi bunlara yüz vermemeli. Öyle onun arasında yok, yok öyle bir şey. Seçim doğru ile eğri arasında olan seçimdir. Bunlar eğrilerdir. Patronaj sistemin asli unsurlarıdır. Bunları egale edelim. Referandum doğru ile eğri arasındadır. Kıbrıslı Türklerin en büyük sorunu ne? Uluslararası örgütler. Yani Biz muktesebatın üzerine basarak o uluslararası muktesebatı bizim nereye götüreceğini Türkiye ile beraber göreceğiz. Kıbrıs Türklerinin desteğiyle. Biz yürüyeceğiz, Türkiye destekleyecek. Biz yürüyeceğiz, Türkiye destekleyecek. Kıbrıslı Türkler de kendi medeniyet bayraklarını, kendi demokrasi bayraklarını, kendi empati bayraklarını yükseğe çekmek istiyorlar ve onur duymak istiyorlar topraklarından. Ne mutlu Kıbrıslıyım demek isteyen Kıbrıslı sayısı çoktur. Burayı bu hale getirmemiz gerekiyor. Burada göçmenlerle beraber, yerlilerle beraber böyle bir sorun yoktur ve bütün farklı etnik gruplarla da beraber. Ama buranın nüfusunu bilmeliyiz. Kendi kendini idare etmenin bütün kurumsal e, yapılarını da ben tek tek e, kendi önermelerimle inşa edeceğim. Bakanlar Kurulu'na başkanlık etme görevim vardır. İlk değişimi geçici onuncu maddeyle efendim uluslararası nüfus yapısını saymadan başlayacağız. Bunlar Türkiye'ye de çıkar sağlayan şeylerdir. Önemli olan bunları halkla beraber yapmak, halkın çıkarına uygun şeyler yaptığınız sürece Türkiye'de hiçbir hükümet sizinle sorun yaşamaz. Öyle de ikna ediyorlar zaten Türkiye'deki hükümetleri bizim e, bu siyaset anlayışları, ama kendilerine çalışan insanlar olduğunu mecburiyetten çalışıyorlar beraber. Dolayısıyla hep bu anlayışları biz referanduma vereceğiz. Referandumda e, bir mum yakalım, aydınlık daha da ileriye gitsin. Herkes bir mum yakabilir. Bu bir referandumdur ve mum yakan referandumudur. Bu karanlıkta duran siyasileri aydınlatalım, herkes görsün. Bizim alacağımız her oy mum gibi aydınlatacaktır. Dolayısıyla halkımıza, insanımıza, e, bu ülkeye olan inancını, güvenini kaybetmemesini temenni ederim. Ve bu topraklarda biz adil bir mal mülk rejimi kuracağız ve kimse kaygılanmasın, kimse geleceğinden şüphe duymasın. Biz bunun liderliğini yapmaya geliyoruz ve bizim seçildiğimiz takdirde ülkedeki bu siyasal partilerde halk tarafından ciddi bir kırmızı kartla karşı karşıya gelecekler ve büyük bir muhasebe yapmak zorunda kalacaklar veya da silinip gidecekler. Olacak olan budur.